Göreviniz bu cehennem gezegende beş saniye geçirmek. İnanın bana, bu beş saniye size çok uzun gelecek. Venüs, Güneş'ten sonraki ikinci gezegen ve bizim en yakın komşumuzdur. Venüs Dünya'ya en yakın olduğu anda bize sadece kırk milyon kilometre uzaklıktadır. Uzayda sadece dört ay geçirdikten sonra bu güzel ama ölümcül gezegene yakından tanık olabilirsiniz. dört buçuk milyar yıl önce Venüs ve Dünya, Güneş sistemimizin aynı köşesinde oluştu. Bu uzay taşı Dünya ile yaklaşık olarak aynı büyüklüktedir ve yerçekimi de benzerdir. Fakat Dünyamızın aksine Venüs'teki yüzey şartları ekstremdir. Oraya sondalar gönderdiğimiz için bu gerçeği biliyoruz. Bazı sondalar yörüngesinde dolanırken bazıları yanından geçti. Hatta bazıları Venüs'ün yüzeyine indi ama fazla uzun dayanamadılar. Onlara ne mi oldu? İşte bunu öğrenmek üzeresiniz. Yüzeye inme zamanı. Bulutlar çok güzel görünüyor, değil mi? Evet ama sakın içinize çekmeyin. Gökyüzünü kaplayan bu sarımsı şeritler sülfürik asit bulutlarıdır. Onları koklayabilseniz çürük yumurta kokusu alırsınız ancak bunu yapmak için kaskınızı çıkarmanız gerekir ve bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yüzeyden elli kilometre yükseklikte görüş mesafesi zayıftır. Neredeyse hiçbir şey göremezsiniz. İnanılmaz derecede kalın atmosfer aşağıdaki on binlerce volkanın görülmesini engelleyecektir. Atmosfer çoğunlukla karbondioksitten oluşur ve çok kalın olduğu için gezegenin yüzeyindeki ısıyı hapsederek onu sıcak tutar. Tam olarak ne kadar sıcak derseniz bunu zor yoldan öğrenmek üzeresiniz. on beş kilometreye kadar alçaldıkça pus dağılmaya başlayacak. Aşağıdaki dünya sonunda kendini gösterecektir. Dağlar ve volkanlarla kaplı pas rengi bir yüzey. Görünüşe göre bu yanardağ hala aktif. Bazı örnekler toplamak ve manzaranın tadını çıkarmak için biraz daha uçmayı tercih edebilirsiniz. Atmosfer çoğunlukla karbondioksit ve az miktarda nitrojenden oluşuyor. Tam bunu teyit ettiğinize göre sıra yüzeye inmekte. Burası uygun bir yer gibi görünüyor. İnişe hazır mıyız?
Dünya ile iletişime geçmeyi denersiniz ama muhtemelen sinyal alamazsınız. Kendi başınıza ineceksiniz yani. Bol şans. Uzay aracınızın inişi toz bulutları oluşturacak ve bu toz bulutlarının atmosferde çökmesi birkaç dakika sürecektir. Hava açtığında gökyüzüne bakarsanız güneşin tanıdık sarı dairesini göremezsiniz. Venüs'te günün hangi saati olursa olsun gökyüzü her zaman şafak vakti gibi görünür. Bunun nedeni Venüs atmosferinin gelen güneş ışınlarının sadece yüzde onunun yüzeye ulaşmasına izin vermesidir. Venüs'e inen uzay sondasından bahsetmiştik değil mi? Evet, Venera on üç bu Sovyet sondası ölümcül inişini bin dokuz yüz seksen bir yılında yaptı. Tam yüz yirmi yedi dakika süren inişi sağ atlattı. Bu herhangi bir yüzeye inen diğer tüm uzay araçlarından daha uzun bir süre. Venera on üç kendini bu cehennemin benzeri ve davetkar olmayan ortama bıraktı. Ardından muhtemelen aşırı basınç altında ezildi ya da eridi. Şimdiye kadar bulunduğunuz en ekstrem ortamda dışarıdasınız, kollarınızı zor kaldırıyorsunuz. Venüs, Dünya ile yaklaşık aynı yer çekimine sahip olsa da son derece yoğun havasının ağırlığını mutlaka hissedersiniz. Suyun içinde yürüyormuşsunuz gibi olur. Çok sıcak bir suyun koruyucu ekipmanlarımıza minnettar olursunuz. Termometrenize hızlıca baktığınızda buranın dört yüz yetmiş beş derece dokuz yüz Fahrenheit gibi bunaltıcı bir sıcaklıkta olduğunu göreceksiniz. Kurşunu eritecek kadar sıcak. Basınçlı giysiniz sizi güvende tutmak için elinden geleni yapacaktır. Giysiniz olmasa görevinizi tamamlayamadan ezilirsiniz. Buraya kadar o kadar da kötü değil. kırk yıl önceki bir uzay aracı iki saatten fazla dayanabiliyorsa, siz ve son teknoloji ekipmanınız daha uzun süre dayanabilirsiniz, değil mi? Venüs, keşfetmeniz için sizi bekliyor. Sadece birkaç adım daha atın. Birdenbire bir şey dikkatinizi Venüs'ün yüzey koşullarına ilişkin analizinden uzaklaştırıyor. Koruyucu giysinizde gedik var. Şiddetli basınç değişimi yüzünden bir anda su altındaymışsınız gibi hissediyorsunuz. Atmosfer basıncı dünyanın doksan katı olan Venüs sizi her yönden ezebilir. Aynı zamanda oksijensiz atmosferde nefes almakta zorlanıyorsunuz. İçinize çekmeyi başardığınız herhangi bir hava ağzınızın içini ve boğazınızın üst kısmını haşlayacaktır. Hızlıca uzay aracınıza dönemezseniz saniyeler içinde ölürsünüz. Daha kötüsü de olabilirdi. Yükseklerde sülfürik asit bulutlarından asit yağabilirdi. Ama bu dayanılmaz sıcak ortamda zehirli yağmur yüzeye ulaşamaz.
çok önceden buharlaşır. En azından asidin derinizi ve kemiklerinizi eritmesi konusunda endişelenmenize gerek yok. Bu biraz korkunç olurdu. Belki de sizi bu yüzeyi keşfe göndermek pek iyi bir fikir değildi. Önce Venüs'ü daha misafirperver bir gezegen haline getirirsek daha iyi olurdu. Başka bir gezegene ulaşmanın aylar sürmesi yetmezmiş gibi atmosfer ve iklim değişiklikleri nedeniyle bu gezegenlerde yaşam da oldukça zor. Güneş sistemindeki gezegenlerin atmosfer ve iklim yapılarını incelediğimizde ortaya ilginç sonuçlar çıkıyor. Herhangi bir ekipman olmadan bu gezegenlerde ne kadar hayatta kalabileceğinizi öğrenmek istiyorsanız videomuzu izlemeye devam edin. Merkür. Bu gezegendeki gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı sizi oldukça etkileyebilir. Geceleri eksi yüz yetmiş sekiz dereceye kadar düşen sıcaklıklar, gündüzleri ise dört yüz yirmi altı dereceye kadar ulaşabiliyor. Merkür'de hayatta kalabilmek için gece ve gündüz arasındaki ortalama sıcaklığı yakalamanız gerekli. Tabii şöyle küçük bir detay var. Bu sıcaklığı yakalasanız bile yalnızca doksan saniye hayatta kalabilirsiniz. Jüpiter. Güneş sistemindeki en büyük gezegen olan Jüpiter size sadece bir saniyelik yaşama hakkı veriyor. Birinci saniyeden sonra bu dev gezegende çıkan rüzgarlar ve öfkeli kasırgalar sizi öldürmeye yeter. Gezegenin genelinin hidrojen ve helyumdan oluşan bir gaz bulutuyla çevrili olması da ayrı bir problem. Satürn. Jüpiter kadar olmasa da bir diğer dev gezegen olan Satürn'de hayatta kalma süreniz bir saniye bile değil. Gaz bulutlarının yanı sıra bu gezegende saatte bin sekiz yüz kilometre hıza sahip çok kuvvetli rüzgarlar var. Satürn yüzeyinde o kadar güçlü kasırgalar yaratır ki ne olup bittiğini anlamak için gözlerinizi kırpmanıza vaktiniz bile kalmayabilir. Uranüs. Uranüs, sıcak su, metan gazı ve amonyak karışımından oluşuyor. Aslında burada ne kadar süre kalabileceğinizi söyleyemeyiz. Çünkü Uranüs'e inebilmeniz bile başlı başına bir mucize. O güçlü karışım sebebiyle gezegene indiğiniz an erimeniz an meselesi. Bu yüzden gezegenin tadını çıkarmak için yeterli zamanınız muhtemelen hiç olmayacak. Neptün.
Neptün'de hayatta kalacağınız zamanı söylemek oldukça zor. Çünkü burada doya doya yaşayabileceğiniz bir saniyeniz bile yok desek yeri. Siz daha ne olduğunu anlayamadan birçok nesneyi yok edebilecek kuvvette rüzgarlar esmeye başlar. Öyle ki bu rüzgarlar bazen sesin yayılma hızından daha yüksek bir hıza sahip olabilir. Tam da bu sebeple bırakın hayatta kalmayı, gezegen yüzeyinde dengede durmanız bile neredeyse imkansız.